Umut Nayir'i aldın.
Evet.
Ve hoca zaten söylüyor. 4-2-3-1 oynayacağız ya da 4-3-3 oynayacağız. Haliyle tek santrafor oynayacaksın gibi duruyor.
Bazen çift santrafor oynarım dedi skor gelmezse.
Bazen. Aynen öyle. Bazen oynayabilirim dedi. Bu zaten senin iyi yedek, bunu kabullenmiş ve girdiği anda reaksiyon verecek santraforun olması gerektiğini düşünüyor.
Evet.
Şimdi o yüzden geniş kadroyu istedim. Şöyle bir baktığında bayağı var. Bir kısmını satacaksın. Eğer bu satılanlardan biri Batshuayi olup başkası kalacaksa da hemen bunun kararının verilmesi gerekiyor.
Mutlak.
O yüzden.
Mutlak.
Şimdi 15 gün hani süre derken onu kastettim. Çünkü bütün bunları bir kenara, yani en kısa sürede bu işleri bitirip kendi işinize odaklanmanız lazım.
Doğru.
Yani böyle hafta içinde dahi antrenman bittikten sonra işte sen kalacaksın, sen gideceksin ki gibi konuşmalar dahi sizin motivasyonunuzu bozabilir.
Evet.
Bunlara dahi müsaade etmeyin. Ha, bu süre kolay bir süreç değildir ama bu inanıyorum ki bu bugüne bırakılan bir karar değildir. Bundan önce bu gidecek futbolcularla ilgili kararlar verilmiştir zaten. Sadece herhalde
Son şansı verilir bazen biliyorsun ya hocam.
son şanstan ziyade Alp'cim biraz maddiyatla alakalı.
Tabii.
Çünkü çok yüksek ücret alıyorlar.
Ha deyince gönderemiyorsun.
Burada aldıkları ücretin gittikleri kulüpte almaları mümkün olmayacak. Birkaç tanesinin belki ücretini açıktan Fenerbahçe kulübünün yönetimini vermesi lazım.
Yarısını sen ver, yarısını ben ver modeli.
Evet, burada belki seçici olabilir. Yani belki kararların bu kadar gecikmesine sebep olacak en önemli konulardan bir tanesi bu olabilir. Yoksa yani hepimiz, bütün bu işte uğraşan insanlar, futbol ailesi Fenerbahçe'nin en kısa, yani özellikle bu sene şampiyon olmasını çok çok arzu ettiğini biliyoruz. Yani bu işe engel olacak en ufak konunun dahi ben yani bırakın yani bir yorumcu olarak, bir taraftar olarak, Fenerbahçe olarak kesinlikle kabul etmem. En kısa sürede bitmesini talep ederim.